En yakın arkadaşlarımızın sesinden anlamaya çalışıyoruz. Ses alabilir miyim?
Tabii ki. Merhaba. Yo.
Otistik eşi pamuk.
Hayır.
Bir daha.
Merhaba.
At kafası?
Hayır.
Yok. Bir daha.
Merhaba.
Eyvah! Yeah! Dur ben değişiyorum arkada. Değişiyorum, değişiyorum, sakın bakma.
Geleyim mi?
Aa. Hangimiz geçelim anne? Sen ben sen ben sen ben. Tamam bulduk.
Geliyorum.
Hı-hı.
At ses.
Merhaba. Merhaba.
Otistik eşek.
Hayır. Alo. Alo. Merhaba. Merhaba.
Sosyal kitabı. <laughs>
Tret tret. Merhaba.
Habibi.
Come to Dubai.
Ha, Ela.
Yeah! Tamam ben duruyorum, git değiş. Oldu mu?
Bir dakika.
Arkadaşlarla değişiyoruz ya. Çok arkadaşımız var, seçmek de zor oluyordu şimdi değil mi? Açıyorum.
Evet. Geldim.
Tamam. Ses.
Alo.
Kafka.
Hayır. Alo.
Şeker portakalı.
Hayır Habibi.
Habibi come to Dubai, Dubai çikolatası. Aga ben de. Dubai çikolatası.
Aga ben ne alaka ya?
Coca-Cola.
Hayır.
Starbucks.
Hayır.
Snapchat.
Hayır.
Bir daha.
Alo.
Abdülkerim Bardakçı. Bir daha.
Alo.
Kerem Erva.
Yeah! Biz videoyu hiç durdurmadık. Tekrar çekelim.
Yok oldu. Evet çok arkadaşımızla daha geriye kalanlarla şöyle göster arkadaşlarımıza.
<laughs>
Merhaba el sallıyor. Merhaba. El yandan el sallıyor sanki onlar sana yapıyor. Merhaba. Görmek istemiyorlar da.
Evet, pek görmek istemiyorum. <laughs>
Başka arkadaşımız yok.
Arkadaşlar twoflowers.
Abone olur musunuz?
Ol. Yeah. Abone olur musunuz?
Hadi ben böyle yapayım, sen git oradan kalp yap.
Evet.
Koş. Koş koş. Bak zaten türü gidiyor. Dur şöyle.
Al klip al.
Dur dur. Birazcık daha bir de yakınlaş yakınlaş yakınlaş.
Arkadaşlar bak.
Yeah!